Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda yüz yirmi dört nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Bir f fonksiyonu A B aralığında x bir ve x iki değeri için. Ee, burada arkadaşlar artanın tanımını vermiş. x iki x birden büyükse f x iki de f x birden büyük oluyorsa biz buna artan fonksiyon diyoruz. Doğru. x bir x ikiden küçük olduğu zaman tam tersi oluyorsa da buna azalan fonksiyon denir. Arkadaşlar bu fonksiyon azalan bir fonksiyondur. Hocam nasıl anladınız? E görmüyor musun? Aa, aa. Şurası bizim x birimiz olsun kardeşim. Şurası bizim x ikimiz olsun. E kim daha büyük? Tabii ki x bir daha büyük. Görmüyor musunuz? Yani bu ifade azalan. Bir de soldan sağa grafik <laughs> aşağı doğru iniyorsa azalandır. Şimdi diyor ki x bir x ikiden küçük olsun. Yani şuradan bahsediyor. Diyor ki hangileri doğrudur, işte ona bakacağız. F x bir f x ikiden küçüktür diyor. Yalan. F x bir şu gittiği yerde f x iki kim daha büyüktür? F x bir daha büyüktür. Bu yanlış. Bu doğru. Evet, x iki x birden büyük olduğu zaman f x bir f x ikiden büyüktür. Doğru. Bir de bunları ters çevirirsem bak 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 yön değişir. Gördünüz mü? E bu da doğru. Hangileri doğrudur? iki üç doğrudur. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Ne diyor arkadaşlar? Hangileri doğrudur? Bize fx'in grafiği verilmiş. Bu da çok önemli. Bazen f'in türevinin grafiği veriliyor. Orada durum çok farklı. Ama bu f'in e, grafiği iki virgül bir noktası, iki virgül bir noktası, yani şu noktadan bahsediyor. Mutlak minimumdur. Yalan söylüyor. Çünkü bu fonksiyon arkadaşlar görüyorsunuz aşağı doğru iniyor. Aşağı doğru inmeseydi, şurada bir yerde kesilseydi doğrudur. Mutlak minimum olurdu. Ama aşağı doğru indiği için kusura bakmayın. Daha minimumları var yani. Mutlak demek arkadaşlar en dip nokta demektir. Yerel deseydi doğru ama mutlak derse yalan. Böyle bir şey yok. <coughs> altıya bir noktası yerel minimum noktasıdır. Nerede bu? E altıya bir noktası boş ki. <laughs> Boş. Görüyorsunuz boş. Böyle bir nokta yok. Yanlış. dörde dört noktası. Nerede bu? dörde dört noktası A. Yerel maksimum. Bakın tepelik. Ha mutlak mı? Değil. Çünkü niye? Bakın daha zirveye çıkanlar var. Yerel maksimum noktasıdır. Doğru. Bunlardan hangileri doğrudur? Yalnız üç doğrudur. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
Bize fx'in grafiği verilmiş. Fx'imiz soldan sağa yukarı doğru çıkıyorsa artandır zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da bize e, herhalde tanım veriyor. Diyor ki f A B aralığında türevli bir fonksiyon olmak üzere f'in türevi sıfırdan büyükse artandır. F'in türevi sıfırdan küçükse azalandır. Gençler bu artan olduğu için bunun türevi sıfırdan büyüktür. Onu çok iyi biliyorum. F'in türevi sıfırdan küçüktür. Aa, bu yanlış. Bu yanlış kardeşim, yanlış. <laughs> e, f eksi x'i hemen bulalım birlikte. Gençler fx'imiz bu. Doğru. Ya hocam f eksi x neresi? Arkadaşlar y eksenine göre simetrik diğer tarafa çeviriyorsunuz. Hocam çevirelim. A buyurun, A buyurun, A buyurun. A. Grafiğimiz bu oldu. Şurası eksi bir. Şurası da eksi beş. F eksi x azalan fonksiyondur. Soldan sağa aşağı doğru iniyorsa azalandır. Doğru. Aa, bu doğru. <laughs> F'in karesi. Gençler fx'in bu değil miydi kardeşim? E karesi de <laughs> buna benzer bir şey. Daha belki dikine çıkar. Artan. Artan fonksiyondur. Doğru söylüyor. Tamam. Mantık bu. Olay bu. Bir de hocam f'in karesi artan mıdır'a başka bir yorum daha yapayım sana. Daha güzel olur. F yani y eşittir f'in karesi x olsun. Bana bunun türevini alır mısınız? iki çarpı fx çarpı f türev x. F türev x arkadaşlar e, türevi zaten sıfırdan büyüktü, artı. Fx görüyorsunuz sıfırdan büyüktür, artı. E çarpımları artı oldu. Yani türevi artı oldu. Oğlum türevi artı ise bu artandır. Bakın artandır. Doğru söylüyor. Tamam, bu şekilde de yorum yapabilirsiniz. Merak etmeyin. Aa, verilen f'in türevinin grafiği. Gençler f'in türevinin grafiği verildiği zaman hemen bana f'in türevinin e, x eksenini kestiği nokta iki deyin. A iki. Bana bunun işaret tablosunu oluşturun. ikinin sağ tarafı x eksenin altında kaldığı için eksi, e, sol tarafı x eksenin üstünde kaldığı için artı. Arkadaşlar bu işaret tablosu f'in türevine aittir. Şimdi gelelim fx'i çizmeye. Artı demek türevi eğer artıysa artan azalan. A, bu kırmızıda çizdiğimiz fx'in kendisi. <coughs> Diyor ki sıfır iki aralığında artandır. E sıfırdan ikiye kadar görüyorsunuz artandır. Doğru. iki dört aralığında e, ikiden sonra görmüyor musun aşağı doğru iniyor benim grafiğim. Azalandır. Gençler bak bu f'in türevinin grafiği. F'in türevinin grafiğin işaret tablosunu oluşturdum. Fx'in grafiğini çizdim. Benim e, türevin geometrik yorumunda e, izleyin. Artan azalanlık. Aynı benzer soruları çok çözmüşüm. Tamam.
E, iki dört aralığında artandır. Yalan söylüyor. Yanlış yani. sıfır dört aralığında sıfır burası dört şurası. Kardeşim arttığı yerde var. Azaldığı yerde var. Yani sıfırdan ikiye kadar artan, ikiden sonra azalan. Ondan dolayı bu daima artan değildir. Yanlış. Yalnız bir doğrudur. Cevap Adana, soru bitmiştir. Yine bana f'in türevinin grafiği verilmiş. Gençler hemen bunun işaret tablosunu oluşturalım. Ee, ikide işaretin değişiyor. Ala sana iki. Ee, şöyle yapalım. Dur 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 dur. Bunu çok uzattım ben. <laughs> Heyecandan. Ee, ikinin sağ tarafında x eksenin altında kaldığı için eksi. Türevi ama bakın dikkat edin. ikinin sol tarafında x eksenin üstünde kaldığı için artı. Bu f'in türevinin işaret tablosu. Şimdi fx'in grafiğini çizeceğim. Artı demek artan, eksi demek azalan. A, bu çizdiğim de fx'in grafiğidir. Tamam. Şimdi f üç f beşten büyüktür. E üç bur, pardon pardon ikisi de burada. <laughs> Evet, biri burada biri buradaysa olmaz. F üç mü daha büyüktür? Arkadaşlar şurası üç, şurası beş gibi düşünün sayı doğrusunda. Aa, aa, bu da bizim x eksenimiz. Şimdi ben sana sorumu soruyorum. üç mü daha büyük bir yere gider? beş mi daha büyük bir yere gider? Oğlum üç daha büyük bir yere gider. Azalan ya. Bu doğru. F eksi bir mi büyüktür? F sıfır mı büyüktür? Her ikisi de şu aralıkta. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Şurası sıfır, şurası eksi bir olsun. sıfır mı daha büyük bir yere gider? Eksi bir mi daha büyük bir yere gider? Hani ikiye kadar fonksiyonum artan ya. E hocam sıfır daha büyük bir yere gider. Aa bu yanlış. iki ile sonsuz aralığında sabit. La ne sabiti? <laughs> ikiden sonra görmüyor musun? Azalıyor. Azalıyor. Arkadaşlar buna bakmayın. Bu f'in türevinin grafiği. Biz fx'in grafiğini çizdik. Sabit fonksiyondur, yalan söylüyor. Hangisi doğru? Yalnız bir doğru. Cevap Adana, soru bitmiştir. Yine bana fx'in türevinin grafiği verilmiş. Hemen bana bunu işaret tablosunu oluşturun. Eksi dört, sıfır, dört. Ala sana eksi dört. Ala sana sıfır, ala sana dört. Şimdi f'in türevinin işaret tablosunu birlikte yazalım. Eksi dördün sol tarafı üstte olduğu için artı. Eksi dörtten sıfır aralığında x ekseni altında kaldığı için eksi. sıfır ile dört arasında artı eksi. Tamam. Bu f'in türevinin işaret tablosu. Şimdi geldik fx'in grafiğini çizmeye. Soldan başlanır grafikler. Artı, artan, eksi, azalan, artı, artan, eksi, azalan. Tamam. Aa, bu da fx'in grafiği. <coughs> Diyor ki eksi iki ile iki aralığı. Nerede bu eksi iki ile iki aralığı? Vallahi eksi iki burası, iki burası. Diyor ki artandır. Yalan söylüyor. Azaldığı yer de var. Arttığı yer de var kardeşim. Şu aralıktan bahsediyoruz. Şurası eksi iki, şurası da iki. Yanlış. Bu doğru değil.
Arkadaşlar bakın bu f'in türevinin grafiği. Biz hemen fx'in grafiğini çizdik. İşaret tablosunu sadece kullandım burada f'in türevinde. F eksi beş mi büyüktür, f eksi iki mi büyüktür? Eksi beş nerede, diğeri nerede? Onu da bulalım hemen. Onu da hemen bulalım. Onu da hemen bulalım. Dur, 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 dur. Ee, yeşil kalemimi alalım. F eksi beş. Eksi beş vallahi hocam şurada bir yerde. Eksi iki. E, eksi iki de diğer tarafta. Eksi beş burada bir yerde. Eksi iki burada bir yerde. E, olmaz ki. <laughs> Arkadaşlar şunları sıralayabilmem için ya hepsinin artandan olması lazım ya da azalandan. Birini azala, yani birini bu taraftan, birini e, işaret tablosunun diğer tarafından olmaz. Bunu bana sıralayamazsınız. Kusura bakmayın. Bu da yanlış, bu da yanlış. O zaman bir tek elimde bu kaldı. Yalnız üç doğru cevaptır. Hocam niye? E, yedi ve sekiz diyor. Vallahi hocam yedi ve sekiz ikisi daha bu aralıkta. Bakın yedi ve sekiz. E bu aralıkta fonksiyonum ne oluyordu? Bak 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 azalıyor. Arkadaşlar şurasını yedi gibi düşünün. Şurasını da sekiz gibi düşünün. yedi mi daha büyük bir yere gider? Yani f yedi mi daha büyük olur? F sekiz mi daha büyük olur? E hocam f yedi daha büyüktür. Çünkü fonksiyonum azaldığı için yedi sekizden büyüktür. E doğru söylüyor. Tamam. Şimdi bize bir fx verilmiş. Artanlık, azalanlık. Önce bir türevini alıp sıfıra eşitleyeceksiniz. Bu ekstrem noktalardır. Türevini alıp sıfırdan büyük yaparsanız artan, türevini alıp sıfırdan küçük yaparsanız azalan. Şimdi sildim. Hele bana bunun bir türevini bulur musunuz? Hocam türevi üç x kare. Ee, eksi on iki x artı dokuz. Tamam. Şimdi azalan ve artanlığımı istiyor. Hemen bunun işaret tablosunu oluşturacaksınız. Bunu eşittir sıfır diyelim. Ee, üçe böldüm. X kare eksi dört x artı üç sıfırdan çarpanlarına ayıralım. Eksi üçe eksi bir. Vallahi hocam x bir bir çıkar. Bir de üç çıkar. Ee, artı eksi artı. Bu türeviyle ilgili. Yani artan azalanın işaret tablosunu oluşturduk. Artı demek artan. Yani şurası arkadaşlar artan. Şurası da artan. Tamam. Şuralar artan. E, azalan neresi? İşte görüyorsunuz eksi olan yer. Şu aralıkta azalan. Şimdi <laughs> ee, ne diyor? bir ile üç. Kalemi alalım. Kalemi kalemi heyecan yaptım ya. Vallahi heyecan yaptım. bir ile üç aralığında azalandır. E bir ile üç aralığında gerçekten azalandır. Doğru söylüyor. üçten beş aralığında, e üçten beş arasında dalga mı geçiyorsun ya? Artandır. Yanlış. sıfır bir aralığında, sıfır şurası, bir şurası, bu aralıkta artandır. A artandır, doğru. Hangileri doğrudur? bir üç doğrudur. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam.
Fonksiyonun artan olduğu, gençler artanlık azalanlık türevle ilgili. Türevini alıp sıfırdan büyük yaparsan artan, sıfırdan küçük yaparsan azalan. Bu bulduğu da türevinin bir köküdür. Çünkü artan azalan türevle ilgilidir. Hocam türevini alalım. iki x eksi a büyüktür sıfır dedim. Tamam. Yani x büyüktür a bölü iki dedim. Evet. Eksi a'yı karşıya attım. ikiye böldüm. X a bölü ikiden büyüktür. E bu da x üçten büyüktür diyor. O zaman a bölü iki kusura bakma da üçtür. <laughs> Tamam. A da altıdır. Şimdi türevlenen bir fx fonksiyonu artan azalan olduğu aralıkları bulmak için f'in türevinin fonksiyonun sırasıyla pozitif veya negatif olduğu aralıklardır. Evet. Türevini alırsınız. Sıfırdan büyükse artan, sıfırdan küçükse azalan. Şimdi bize bir fx fonksiyonu verilmiş. Bana bunu önce bir türevini alır mısınız? Çünkü benden azalan olduğu aralığı istiyor. Arkadaşlar bunun türevini sıfırdan küçük yapacağım. Türevi üç x kare artı altı x eksi dokuz küçüktür sıfır. üçe bölelim. X kare artı iki x eksi üç. Ee, eksi üç küçüktür sıfır. Çarpanlarını ayıralım. üçe eksi bir, x ya eksi üçtür ya da x'imiz birdir. Sıfırdan küçüğüm diyor. Önce bir işaretleri yerleştirdim. Çünkü önde artı var ya. E, ben sıfırdan küçüğüm dediğine göre eksili yer. Yani şuradan bahsediyor. Yani eksi üçten bir aralığında azalandır. Eksi üçten sıfır aralığı bu araya giriyor. Bakın sıfır da burada bir yerde ya, doğru. Eksi dörtten bir hayır. Eksi dört şuraya düşer. Artan yeri de var. Bu yanlış. Eksi iki ile bir, eksi iki ve bir ikisi de yine şu araya giriyor. O da doğru. Hangileri doğru? bir, üç doğru. Cevap Denizli, soru bitmiştir.